Balıkesir Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümünde otuz bir Ağustos iki bin on dört tarihine kadar öğretim üyesiydim.
Malum yapıyla alakam olmadığı için Balıkesir Üniversitesi'nde öğretim üyeliği kadrom uzatılmadı ifadelerini kullandı Sebahattin Şimşir. Ardından özel bir televizyon kanalında katıldığı programda hem Rektör Mahir Alkan hem de bazı üniversite personelleri hakkında çeşitli iddialarda bulundu.
bir Eylül itibarıyla benim e, görev sürem uzatılmadı. E, malum yapıyla alakamız olmadığından bizim kadromuz e, Sayın Rektör tarafından uygun görülmedi.
Ayrıca programda üniversiteyi yıpratıcı bir de nahoş görüntüler yayınlanmıştı. Rektör Mahir Alkan da K R T'de yayınlanan Balıkesir Gündem Özel programında bu iddialara cevap verdi. Alkan programda tek taraflı görüşlere yer verildiğine değinerek üniversitenin de adının kötü amaçlarla kullanıldığını söyledi.
Üniversitemizin huzurunu bozmaya yönelik bazı e, art niyetli kişilerin olduğunu son günlerde özellikle görüyoruz.
Ha, evet.
O programın formatı e, çok tabii e, tasvip edilecek bir format olmadığını düşünüyorum ben.
Hmm.
Çünkü orada biz kendimizi savun, savunamadık.
Evet.
E, görüşlerimizi söyleyemedik.
Karşılıklı suçlama tek taraflı.
Evet, tek taraflı oldu. Hiçbir ispat, kanıt, delil olmadan üniversitemizin adı oralarda e, kötü amaçlarda, kendi amaç e, çıkarları doğrultusunda kullanıldı.
Hı hı.
Görüntülerin hem yıllar öncesine ait hem de montajlanmış bir şekilde servis edildiğini belirten Alkan, rektörlük seçimleri öncesi çıkan bu olayların tesadüf olmadığına dikkat çekti.
O programda gösterilen e, görüntülerin tamamı yıllar öncesine ait, yıllar öncesine ait görüntüler ve bunlar montajlanmış bir şekilde sunuldu.
Hı hı. Anladım.
E, bu aslında e, bir bakıma Sayın Cumhurbaşkanımıza yapılan e, girişim, yöntem bize uygulandı. Neden?
Da darbe.
Çünkü yıllar öncesinin hani darbe, yani belki demek tam doğru değil ama yani bir seçim sürecine giriyoruz.
Evet.
Bu seçim sürecinde hem üniversitemiz öğretim üyelerini etkilemek, hem Balıkesir kamuoyunu etkilemek, hem de bu rektörlük sürecinde etkisi olacak. Gerek Yükseköğretim Kurulu'nu gerek Sayın Cumhurbaşkanımızı etkilemek amacına yönelik olduğunu düşünüyorum ben.
Alkan, doçentlik hakkını Danıştay'a açtığı davayla kazanan Sebahattin Şimşir'in kadroda yer alamamasının nedenlerini de açıkladı. Doçent olabilmek için belli aşamalardan geçildiğine dikkat çeken Alkan, Şimşir'e Haketmeyene kadro yok sözleriyle cevap verdi.
Siz şimdi burada doçent olabilmeniz için bütün bu aşamalardan geçmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Bu zorlu bir süreç. E şimdi siz bütün bu süreçleri atlayıp elinizdeki bir doçent belgesiyle ben kadro istiyorum diyorsunuz. Üstelik de doçent unvanı size verilen alanın dışında başka bir alana atanmak istiyorsunuz.
Başka bir alanda.
Doğrusu ben bu konuda arkadaşlarımın genel kanaatini de biliyorum. Yani o zaman Ben niye uğraştım doçent olmak için? O kadar yıllarca yayın yaptım, yabancı dil çalıştım, yabancı dil, yabancı dilden dolayı doçent olamayan arkadaşlarım var. Dolayısıyla doğrusu ben hak etmeyene doçent kadrosunun ilan edilmesine karşıyım.